Arkadaşlar, bugün uzun yıllardır haksız yere şişmanlatıcı damgası yemiş bir gıdayı konuşacağız. Patates. Evet, yanlış duymadınız. Patates aslında doğanın bize sunduğu en dengeli, en besleyici gıdalardan biridir. Fakat 1960'lardan sonra başlayan perhiz furyasıyla birlikte yağda kızartılmış halleri üzerinden suçlanmış ve haksız bir ün kazanmıştır. Oysa gerçek şu: patates doğru pişirildiğinde vücut için bir enerji deposudur. Zararlı değil. Orta boy bir patates yalnızca 220 kalori civarındadır ama içerdiği 26 mg C vitamini sayesinde günlük ihtiyacın yarısını karşılar. Ayrıca 844 mg potasyum içerir. Bu muzdan neredeyse iki kat fazladır. Yani patates kalp sağlığı ve tansiyon dengesi açısından da önemli bir destekçidir. Bunun yanında B6 vitamini bağışıklığı güçlendirir, lif bağırsak sistemini düzenler ve kolon kanserine karşı koruyucu etki sağlar. Kısacası patates, vücudu besleyen, kalbi koruyan ve bağışıklığı destekleyen son derece faydalı bir karbonhidrattır. Ama bir şartla: doğru pişirirseniz. Tereyağı, krema veya margarinle boğulmuş bir patates bütün bu faydaları yok eder. Onun yerine zeytinyağı, yoğurt ya da frenk soğanı ile hafifçe tatlandırılmış fırın patates tercih edin. Ayrıca patates suyu Almanya'da yıllardır mide asidini dengelemek ve hazımsızlığı gidermek için kullanılan doğal bir yöntemdir. İki patatesi soyun, meyve sıkacağında suyunu çıkarın. İçtiğinizde mide yanmasını doğal şekilde hafiflettiğini göreceksiniz. Unutmayın, patatesi suçlamayın, pişirme şeklini değiştirin.